Oğlum ya. Kanka oğlum bugün baya zombi vardı değil mi?
Evet, bazen vardı.
Oğlum bir saniye lan. Orası neresi?
Aa, hakikaten buraya ne lan?
Bir saniye bir girelim bakalım.
Evet, gidip bakalım. Nükleer santral.
Vay amına koyayım. İyi hadi abi.
Dikkatli ol, zombi olabilir. Su yok gibi.
Kimse var mı?
Bir gidip bakalım. Gidip bakalım ne varmış. Burada niye kapı şey var ya, zili var. Burada vardı. Her neyse. Gel gel.
Abi beni bekle, ben geliyorum. Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
Şu musluk, burada şeylere bakıyorum. Ne var ne yok diye.
Hı.
Ama orada bir yer var. Hadi oralara bakalım. Kapısı açık gibi duruyor.
Abi burada kapı açık. Burada birileri mi vardı?
Evet, kapı açık. Acaba niye? Birileri var galiba. Dikkatli ol.
Hadi.
Bu ne ya?
Ne bu?
Acil durum sığınağı diyor. Acaba burada ne var?
Acil durum.
Aa,
Vay amına. <coughs> Yok amına.
bunlar ne böyle?
Oha.
Silah alalım kendim. Oo. Kendime hemen bir tane silah al. Ben bunu alacağım.
Abi ne alabilirim lan? Burada çok fazla şey var. AK alayım.
Kendime bir tane de kalkan aldım.
Ben de aldım.
Mermi de aldım.
Diğer silahlar kalsın bence. Ben bir tane aldım.
Bence de. Ben de bir tane aldım. Neyse tamam, burada zırhlar var. Mermi al sadece.
Oğlum burada hiçbir şey yokmuş ya amına koyayım bunun için. Başka şunu bir geri koyayım.
Evet. Hani
Neler var? Gereksiz şeyler bunlar ya. Ama shotgun'ı alırım ben.
hadi bunlar ne böyle ya? Oha, zırh.
Shotgun'ı alırım. Abi zırhlardan ne alalım?
Hmm. En güçlü olanını alalım.
Abi ben beğendiğimi alacağım valla.
Ben de beğendim, alacağım.
Aha.
Ama güçlü olmasına dikkat et.
Ben bunu alacağım.
Ben de bunu alacağım.
Bu neymiş? Bakayım.
Oh, çok güzelmiş be.
Vay canına.
Oğlum. Bakalım bir saniye. Ben hepsini alacağım be. İyi hadi abi o zaman gittiğimize göre gidelim.
Evet hadi gidelim. Buradaki ne böyle?
Abi şu kapıdan geçelim mi? Ben emin değilim.
Ha, geçelim, bir şey olmaz.
Tamam.
Gel. Arkadan kapat.
Hadi gel abi.
Geliyorum.
Oğlum burada iki tane yer var. Gel.
Şuradan gidelim. Daha yakın.
Oo. Bu ne? Oğlum halı gibi dokunuluyor. Bu ne amık?
Oh, burası ev.
Ne? Ev mi?
Burası bir ev. Evet.
Oo çok güzel bir ev. Bu arada sabah olmuş lan. Ne kadar çok uzun zamandır biz oradayız.
Evet.
Allah Allah. Oğlum baksana. Her şeyde çalışıp kapanılabiliyor. Vay canına.
Tuvaletler falan var burada.
Abim. Oğlum lan güzel bir evmiş. Burada kimse yoksa burada yaşayalım mı?
Evet. Hı.
Bence güzel.
Bakarız. Orada bir tane daha ev var.
Tamam o zaman bakalım. Kapılar çok iyi, çok iyi açılıyor.
Ev burası çok güzel.
Abi bakalım.
Gel. Kapıyı kapa arkadan. Hı, burası da güzel de diğeri daha modern gibi gözüküyor.
Aynen ya. En azından burası mavi. <laughs> Mavi seviyorum.
Burası çok saçma. Tuvalette çöp kutusu var.
Hı.
Duş falan var. Çalışıyor mudur acaba?
Abi şurada da çöp var lan. Abi.
Evet. Efendim. Ha, ne?
Vay canına. Bıçağım oldu.
Bunlar
Oye. Bıçak.
evet bye.
Birisi buraya bıçak atmış oğlum, çok saçma.
Bunları şimdilik bunları giyelim. Bu zırhlar çok sıkıyor.
Okey.
Önemli olduğu zaman giyeriz bu zırhları. Şimdilik bunları giyelim.
Okey abi. Hadi oğlum. Giyindiğimize göre
Evet.
etrafı bir araştıralım. Bakalım neler var. O buzdolabı.
Burası ters.
Sen alın. Abi burası şey mi çıkıyor?
Nereye?
Bizim yer miydi lan bura? Demek ki burası şey, hızlı çıkmak için yani.
Bir bakalım.
Bir şey olursa diye.
Evet.
Buzdolabı. Buzdolabında bir şey yok.
Burada bir su
Şurada ne var? Burada hiçbir şey yok.
şelalesi var burada. Güzel gözüküyor.
Abi bir bıçak buldum abi.
Nasıl hala?
Abi bıçak buldum abi. Abi abi. Abi üstte bıçak buldum.
Nerede?
Al abi. Al. Al atayım. Ya, ölme.
Güzel.
Al abi.
Bu ekmek bıçağı. Sen ekmek bıçağını ne yapacağız? Aa, koy bunu yerine.
Abi ekmek bıçağı olduğuna göre fark etmez ama yine de hasar verebilir, bu çok kötü. Böyle güçlü bir şeydir bu.
Neyse tamam gel. Burada böyle bir şey var. Da bank ters.
Ne fark etmez.
Neyse oturalım biraz.
Ah be. Bu zombi zamanında böyle gün batımına doğru bakmak ve suyun içinden bakmak çok mantıklı bir şey. Bana silah dayama. Bence burada biz iyice hayatta kalırız. Abi amına koyayım ne oluyor? Oha. Farmerlar bu ne amına koyayım, farmer zombi ne?
Öldür şunları, öldür.
What the bu ne la? Ha bunların ne olduğunu sen biliyor musun?
Bunlar asker zombi. Max. Bunlar asker zombi. Bunları öldür. Heh.
Huh.
Öldürdük hepsini galiba.
Galiba. <clears throat> Abi bence geri girelim, biz boşuna çıktık.
Burada daha fazlası var. Burada daha fazlası var.
Vay amına koyayım kaç. Hayır abi ben bu işe bulaşmam valla.
Öldür hepsini.
Ben bu işe bulaşmam. Hayır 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 hayır.
Ben hepsini öldürürüm. Max öldüm.
Gel abi.
Geldim. Ah.
Oğlum.
Al elma.
Ha elma. Ver abi karnım aç.
<laughs> Aa elma.
Bunu bile yiyebilirim valla.
<laughs>
Bunu <laughs> değil.
Ya, arkanda elma var.
Şunu yiyebilirim.
Yok yok Max al bunu ye.
Elma.
Beni çok tutmaz ama. Ah. Ekmek buldum al Max.
Ekmeğim de varmış benim. Oh.
Benim de ekmeğim varmış. Sana da verdim biraz Max. Bugün yorucuydu biraz.
Senin için yorucuydu valla. Ben direktmen çekildim gittim. Çok iyi bir insanım.
Evet. Göt.
Huh. Sabah mı oluyor? Bütün gece biz ayakta mıydık lan?
Hı, olabilir. Evet olabilir ya.
Abi bence son saniyelerde bari uyuyalım amına koyayım lan.
Ah evet. Daha lanet olsun. Tutarsa atarız bir tane daha, okey.
Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Ataberk yine atıyor.
Skin yapamadık bu arada arkadaşlar.
Aynen skin'i yapamadık. Bunu videonun başında söyleyecektik ama şimdi söyleyebildik. Aslında bir yandan da bir artı çünkü Ataberk iki kişi oynuyor. <laughs> Yani arada bir ben kendim oluyorum. <clears throat> Bu video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız kimse like atmayacak çünkü beni kimse izlemiyor. <laughs> Ataberk sen de bir şeyler de.
Arkadaşlar arka planda çok şey oldu. Onları da video yapacak, açacak arkadaşımız.
Aynen ikinci bölüm olarak değil de ikinci gelecek video olacak o kesin.
Evet, onlar bayağı fazla yani. Videodan daha fazla olabilir.
Evet.
Ataberk, bir şey soracağım.
Dur.
Bra. <laughs> Bir saniye.
Sakın. Sakın çekmedi deme bana. Bilgisayarı kapattım.
Çekti çekti ama bir sıkıntım var. Ben gacha çekiyorum biliyorsun değil mi? Oğlum korktum amına koyayım.
Evet.
Varsayılan ses açık, tamam. Varsayılan ses yok dedim.
Ne oldu?
Amına koyayım korktum.
<laughs> Oğlum bilgisayarı kapatmıştım var ya.
Amına koyayım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Son olarak korkuyla bitirdik. Video aşırı kastı çünkü benim Minecraft o kadarını da çekemez.
Evet.
Daha doğrusu bilgisayarım o kadarını çekemez.
Zaten kimse izlemiyor, o yüzden çok bir şey yok ondan.
Doğru lan amına koyayım. Ben niye böyle görüşürüz falan filan diyorum lan. Şöyle diyeyim bitsin amına koyayım.
Kime görüşürüz diyor.
<laughs>
<laughs>
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.